Bu videomuzda Osmanlı Kuruluş döneminde kale ve hisarlara yapılan bey atamalarından bahsedelim. Kuruluş döneminde kime hangi kale mülk olarak verilmiş, kimler Bizans sınırına uç beyi olarak atanmıştır? Osmanlı Kuruluş kronolojisi incelendiğinde bu dönemde ilk büyük kale fethi olan İnegöl'ün alınmasından sonra Osman Bey tarafından önemli atamalar gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda Osman Bey tarafından İnegöl'ün idaresi Turgut Alp'e bırakılmış, Yarhisar Hasan Alp'e mülk olarak verilmiş, beyliğin eski idare merkezi Karacahisar ise Orhan Bey'e bırakılmıştır. Şeyh Edebali ve Osman Bey'in kendi ailesi ise Bilecik'e yerleşmiştir. Osmanlı kuruluş döneminin önemli komutanları Akçakoca, Konur Alp, Turgut Bey ve Samsa Çavuş gibi beyler ise aslında birer oba beyidir ve kendi obaları vardır. Bu beyler fetih ve gaza amacıyla Osman Gazi ile birlikte hareket etmişler ve zamanla Osman Bey'in büyük komutanları olmuşlardır. Bu dönemde Osman Bey Melangiya Kalesi'ni fethederek Yenişehir'i kurmuş ve beylik merkezini de buraya taşımıştır. Yenişehir'den başlatılan fetih harekatı sonrasında ise Köprühisar Fethi, İznik Kuşatması, Koyunhisar ve Dimbo Savaşları gerçekleşmiştir. Bu önemli başarılarından sonra Osman Gazi Sakarya Seferi'ne çıkmıştır. Bu sefer ile Adapazarı ve Kocaeli yöresinde birçok önemli yer ve kale fethedilmiştir. Bu fetihlerde ele geçirilen ve günümüzde Çavuşköy olarak bilinen Karaçepiç Hisarı'nın idaresi Samsa Çavuş'a bırakılmış, Apsuyu fethinden sonra bu bölge ise Konur Alp'e uç olarak verilmiştir. Daha sonraları bu bölge Konurapa olarak biline gelmiştir. Samandıra Kalesi'nin fethinden sonra bu kale ve çevresi ise Akçakoca'ya mülk olarak verilmiş ve bu bölgede zamanla Akçakoca Bey'e ithafen Kocaeli olarak anılmaya başlamıştır. Aydos Kalesi'nin Fatihi Abdurrahman Gazi ise bu kale yanında Bizans sınırlarına uç bey olarak atanmıştır. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.